Oraya ne gidiyorum ben?
İzmir Yenifoça'da Fatih Sultan Mehmet'in annesi adına yaptırdığı Valide Sultan Camisi'ndeyiz. Cami imamı Halil Hocam, halılarınız hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Cemaatiniz bol olsun.
Amin inşallah.
Bu camimizi 2 ay önce sel basmıştı.
Evet,
Tamamen halılar deforme oldu.
evet, sürüdü.
DEMİRCİ'DEN Sönmez Halı Muhammed Sönmez bugün geldi. Halılarınızı monte etti.
Evet, monte etti, çok güzel yaptı.
Sanırım memnun kaldınız değil mi?
Çok memnun kaldım. Umduğumdan daha fazla hem güzel yapmışlar hem daha hizmetleri güzeldi. Çok memnun kaldım.
Hocam burası tarihi bir cami sanırım. 15.
Evet, burada 15.
yüzyılda yazıyor.
yüzyılda Fatih Sultan Mehmet Valide annesinin adına yaptırmış. O günden beri cami olarak devam ediyor.
Siz kaç yıldır buradasınız hocam?
Ben 6 senedir buradayım.
Bu camide.
Evet.
Cuma günleri buranın cemaati bol oluyor değil mi hocam?
Cemaati olur, burası dolar, üstü dolar, alt, arka taraflar yazın bilhassa dolar.
Yenifoça'da. Şimdi ben bugün geldiğimde ilk cami halılar değil de hasır da yoktu. Tahta vardı.
Evet, ben kaldırdım, onları kaldırdım.
Tamamen
Abi, telefon etti dün. Hocam hazırla, biz de geliyoruz.
evet.
Temizlik yaptı hocam.
Ben de bir temizlik yaptırdım. Böyle halıları.
Tertemiz.
Yani biz buraya saat 12 gibi geldik. Şu an saat akşam 9. 7-8 saatlik bir çalışmanın sonunda ortaya sanırım hocam güzel bir görüntü çıktı değil mi?
Evet, çok çok güzel. Değişti. Şekli değişti diyebilirim caminin.
Altına da ısıtma sistemi kondu.
Isıtma sistemi konuldu.
Artık soğuk havalarda cami cemaati ısınacak.
Evet. Isınacak mesela problem yok. Kadınların ısıtma yeri yoktu, onu da yaptırdık. Hem arka tarafta hem üst tarafta.
Ha, o da güzel, evet.
Şimdi kadınlar da çok memnun kalacak bu işe.
Hocam artık cemaati bol olsun.
Allah razı olsun.
Güle güle kullanın, güzel günlerde.
İnşallah cemaatimiz.
İnşallah.
Şimdi Muhammed sen ne demek istersin bu konuda?
Güle güle kullanın hocam. Allah cemaatini etsin.
Firma sahibi.
Hayırlı uğurlu olsun. Rabbim cemaatini bol etsin. Hocama güzel bir iş yaptık. Bekledi biraz ama geciktirdik. <laughs> Sağ olsun.
Evet, olsun.
Sabırla bekledi ama güzel nihayete erdi.
İyi, beklediğimiz değdi.
Tertemiz.
Beklediğimiz değdi, çok güzel.
Güzel bir işçilik yaptık hayırlısıyla. Güle güle kullansınlar.
Ben şöyle caminin şöyle çek vereyim şöyle.
Evet hocam.
Şu mihrap, şöyle minber.
Çekelim. Minber, mihrap.
Evet. Şöyle. Halil hocam buraya yaşlılar çok mu geliyor bu sandalye koyduğunuza göre?
Yarın yaşlılar hep orada şey yapıyor.
Tamam.
Vallahi ayakkabıları giymiş falan. Soğuk. Ayakkabılar soğuk.
Halil hocam burası da bayanlar için üst kat.
Buralar bayanlara ait burası.
Bayağı büyük hocam bu bölüm de bayanlar için.
Bu Ramazan'da teravihde oluyorlar. Cuma günü cemaat, Cuma günü gelmiyorlar buraya.
Gelmiyorlar.
Şimdi cemaatan da sığıyor erkek cemaatimiz.
Hı hı. Erkekler de burada namaz kılıyor.
Evet. Zaten Ramazanlarda bayan cemaatimiz burada kılıyor. Buraya da ısıtma sistemini koyduk bayanlarımız.
Hocam eskide yoktu değil mi ısıtma sistemi?
Eskiden yoktu burada.
Şimdi ısıtma sistemiyle beraber daha güzel bir hal aldı caminiz.
Evet, daha güzel oldu. Daha bayanlarımız burada üşümeyecek daha.
Evet.
Evet, daha
Zaten Yenifoça çok soğuk olmuyor ama 3-4 ay soğuk olur.
yine de kış oluyor. Evet.
O dönemde yakarsınız.
Onun için daha güzel oldu.
Hocam tekrar hayırlı olsun halılarınız.
Teşekkür ederim.
Cemaatiniz bol olsun.
Amin. Sağ ol. Allah razı olsun.
Video çekiyorum tamam.
Düz abi. Bunları bir yere koy. Düz. Başlar güçlü ya. Tamam. Ya da elleşme lan. İki.
Tersi nerede?
Çantanın içinde olur. Çanta var ya bak, sarı çanta.
Nerede çanta?
Sarı çanta yok mu? Tamam tamam. Öyle abi. Kapının girişi var ya hocam, bak şurada. Kapımı çarpsın. Ama arabalar senin keçiydi adam. Ha. Bir top aldım ya fazla.
Kes kes sen kes.
İyi mi böyle hocam? Bakayım. Ölçü alacağım. İyi iyi. He? İyi.
Ne var ya?
Bir şey ya.
Vay anasını. Sanki 10 santim şey yapmış. Vay anasını. Mehmet abi sen ne yaptın? Kendi yapımı çekişine koyuyor. Hadi abi.
İzmir'de de çektik. Buraya da geldi. Çekim yapıyoruz işte.
İyi.
Yorumlar.
Sağ olsun bize yardımcı oluyor. Allah razı olsun.
Muhammed, bu Yunus'un döktüğü nedir şimdi?
Efendim hocam? Bu halı yapıştırıcı özel bir balya hocam.
Hangi kanaldan geçmişler
Keçenin kaymaması için merdiven basamaklarını, keçeleri bununla yapıştırıyoruz.
Kaymıyor, daha sağlıklı.
Tabii kesin toparlanma yapmıyor, böyle dümdüz duruyor zeminde.
Tamam.
Aman hocam. Hocam arkamı dönelim kusura bakma. Kadir Baba hayırlı işler. Ben buradan çekeyim. Şöyle bak maşallah ya. Bravo.
O da bizim kıza benziyor abi. Bilmiyorum ya şu
Alınca
Ben diyemiyor yani.
Bunu da çekiyor vallahi ya. Maşallah.
Ay, ayıp et.
Bunu açarken şimdi aşağı bu.
He.
Neyse geçer oldu ya. Abi.
Yunus, o ne işe yarıyor?
Bu hocam dizik dediğimiz bir alet bu. İki halıyı birbirine yanaştırmak için, yani ileri geri kaydırmamak için.
Ha, tamam. Özel alet değil mi?
Özel alet.
Halı döşemede.
Yani şunun 3 kişiye faydası var yani şunun şu anda.
Tamam.
Malzemenin. Halı dizik deriz buna yani.
Tamam.
Halıyı birbirine yanaştırıyor.
Hemen yapıştırıyor yani.
Yunus, halı döşeme de biraz ince işçilik istiyor değil mi?
Tabii.
Emek.
İlk önce bir kaba işçiliğini yapıyoruz. Bundan sonra ince işçilik.
Evet.
En son kontrolünü sağlıyorsun. Teslim ediyorsun.
Sen bu konuda uzman olmuşsun galiba. 30 yıl oldu mu?
35-36 yıl oldu.
Maşallah.
Allah'ın izniyle.
Belli zaten ya.
Evet.
36 yıldır bu işten emekli olduk Allah'a şükür.
Ama hala çalışmaya devam.
Çalışıyoruz.
İyice el pratikliği kazanmış.
Evet hocam.
Bir şey kullanmıyor.
Evet.
Metin'in damadı bu tur yapıyor ya, Ali Rıza amcanın oğlu.
Ha?
Otobüsçü hanımıyla beraber şey yapıyorlar.
Ha.
Metin o yani hani bu şey işlerini yapan.
Ha, tamam.
Oradan birisi. Mamen Ahmet'in torunu değil.
Tamam.
Emel'in oğlu. Emel vardı babası.
Tamam. Tamam.
Tanıdın mı?
Tanıdım, tanıdım.
Sadık abiciğim ben kaçıyorum.
Tamam.
Benim misafir.
Yunus, bunları kolay gelsin. Bunları niye dikiyorsun?
Bunlar hocam bir kenarlar süpürgelik.
Ha, kenarlar süpürgelik.
Süpürgelik yapıyoruz hocam makinede.
Mutlaka olması gerekiyor değil mi?
Tabii. Görünüm açısından olsun.
Evet.
Olsun,
Kullanım açısından.
Kullanma açısından daha rahat oluyor.
Şimdi Muhammed kolay gelsin.
Sağ olun hocam.
Yunus'un yaptığı ya da sizin yaptığınız işlem nedir?
Şu anda kenarlara overlock yapıyoruz hocam. Şu an komple döşeme bitti. Halı kenarları sökülmesin diye overlock yapıyoruz şu anda.
Daha uzun süre dayansın.
Tabii. Yoksa dağılır. Kenarları çıkar.
Uzun ömrüm ya.
Tamam. Ama elinize emeğinize sağlık. Bayağı emek verdiniz.
Allah razı olsun hocam. Elimizden geleni yapıyoruz. Güzel bir şekilde yapmaya gayret ediyoruz yani. İşçilik meydanında burada ortada.
Evet, şöyle hocamız da süpürüyor buraları.
Evet.
Halil hocamız.
Hocam temizliğe başladı.
Cami imamı Halil hocam camiyi süpürüyor. Tamam hocam, sen süpür, bana bakma. Muhammed bunu niye dikiyor?
Hocam bu dışarı kapı eşiğine. Divan odasının girişine.
Tamam, kapı.